Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi lan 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 lan. Siktir.
Gelmiş yine sıvışkan fare.
Sana da merhaba hemşire amcık ağız.
Buraya giremeyeceksin. Sen anlayana kadar kıçına daha kaç defa şok tabancası basmak zorunda kalacağım?
Beni boşaltana kadar canım oynaştığımız yeter artık. Bart nerede?
Aylar önce ayrıldı ama bu seni hiç alakadar etmiyor.
Bir dakika, ne? Ne? Nasıl ya? Ne? Ne? Nasıl? Nereye gitti amına koyayım?
Tabii, zaten sana söyleyecektim ya soytarı kılıklı.
Milleti öldürerek geçindiğimin farkındasın değil mi?
Ay götüm, ne kadar da korktum.
Öf! İyi be!
Blitz! Onun artık bir işi var, bir hayatı. Sakın bunu da mahvedeyim deme.
Ay ne hoş. O tavsiyeyi aldı amcık ağzının ortasına sok!
Efendim, burada beklemede olan bir müşterimiz.
<laughs> Affedersiniz, nerede kalmıştınız?
<laughs>
Yani diyordum ki kamp danışmanlarından biri beni öldürmüş olabilir ama kimin yaptığını bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ki?
Teknem batmaya başladığında göle açılmıştım. Birileri tekneye delik açmıştı. Sadece danışmanların kayıkhane anahtarı var ve yüzemediğimi bir tek onlar biliyorlar. Onlardan biri olmalı.
Hmm, genellikle araştırma işi yapmayız. Ben bir patrona sorayım. Aa, çok pardon efendim.
Şimdi değil Mox.
Efendim, ölümünü araştırmamızı isteyen bir müşteri var da ve biz genellikle...
Vaktim yok.
Ama efendim, işleri tıkırına sokmalıyız. Ve ben de düşündüm ki belki...
Moxie, tekrar söylüyorum. Vaktim yok. Anlasana amına koyayım. İşini kendin hallet.
Öncülük edeceğim yani. Ben mi?
Bak Moxie, çok ciddiyim. Üç saniye içinde ofisimden çıkmazsan senin o kırmızı götünü...
Anlaşıldı efendim. Bu görev bizde. Ve bu araştırmayla bizzat ben ilgileneceğim.
Emin misin tatlım? Blitz'e ne oldu?
Bir tanem lütfen, Blitz bu sefer beni başa koydu.
Ciddi misin?
Ha?
Aa, yani şey, tabii ki ciddisin.
Evet. Ve bu şimdiye kadarki en temiz, en hazırlıklı, en nokta atışlı suikastımız olacak. Endişelenmeyin bayım, katilinizi bulacağız. Ve o adamın icabına bakacağız. Ya da kadının, ya da bireyin.
Nereye gittiğini sana niye söylemesin ki amına koyayım? Yani hiç dönüp sordun mu bir kere? Bir dakika, biri daha arıyor. Alo. Süper, buldunuz mu? Ya nerede? Sağ olun ve sözüm olsun, eğer çocuklarınız hakkında bir iş olursak ölümleri çabuk ve acısız olacak. Bye.
Max, sence de bu biraz abartılı değil mi?
Bu benim ilk liderliğim yavrum, o yüzden mükemmel olmalı. Şimdi karşında gizli kimliğin hakkında kapsamlı bir rehber duruyor. Ezberle. Yapacak çok işimiz var. Tamam Mili, son bir kez daha tekrar edelim. Adım Moxen. Ben okulumdaki en seksi ve en popüler kızım. Ya sen?
Senin abin Millard, spor yapmayı ve düzüşmeyi severim.
Hmm. Fark ettim de bu çocuklar beklediğimden daha gençler. Son kısmı çıkaralım bence.
Oldu bir.
Tamam, sanırım artık hazırız.
Şuraya bak Mox. Şurada şüpheli görünen garip bir adam var. Sanırım hedefimiz bu.
Ah, Millie, karşına çıkan ilk adamı göstermenin doğru bir görev yönetimi olduğunu düşünmüyorum.
Yok, bence bu kesinlikle o. Taşıdığı çuval para ve uyuşturucuyla dolu ve sanırım delik açmaya yarayan bir matkabı da var.
Ama, ama bunlar büyük ihtimalle tesadüf. Emin olana dek tüm şüpheli kişileri inceleyip elemeliyiz.
Şimdi de etrafına bakınıp bize anlatılan şu kayıkhaneye giriyor. Burası o işler için en ideal... Tamam Mox. Senin yolundan yapalım.
Benim dedektiflik becerilerim ve senin şahin gözünle bu işi kaşla göz arasında halletmiş oluruz. Şimdi sözü en çok geçen çocukları bulmalıyız. Oh, hedef görüldü.
Hey!
Topu atar mısınız?
Ya işte Kurun abi burnundan çektikten sonra bizi sarhoş olduğunu inandırmaya çalıştı. İnanılır gibi değil.
<laughs> Klasik Derek. Ne gülünç değil mi?
Um, sen kim oluyorsun be?
Ben Moxen, okulumdaki en güzel kızım ve tüm erkekler bana aşık. Favori rengimse açık pembe. Çünkü normal pembe çok cringe. Atları, köpecikleri, yarış arabalarını ve takıları severim. Bir de ilk adetimi geçen sene oldum ve o kadar ağırdı ki. Yaşıtlarımın çoğundan çok daha olgun olduğumu söyleyebilirim. Yani arkadaş olalım mı?
Bacaklarına ne oldu amına koyayım?
Ne? Um, şey ben... E, ben bir kaza geçirdim de.
Kaza cildini de mi mahvetti? Solaryumda üç yıl yatmış gibi duruyorsun da.
Aa, şey, doğalım böyle.
Aha, tabii tabii. Estetik ameliyatını sokak arasında beş lira karşılığında yapmışlar gibi duruyor.
Siktir git buradan ucube.
Ama ben... E...
Oha be. O da kim?
Baksanıza cildi ne kadar da bronz.
Ne?
Ben de! Oo!
İşte bu. Hayatımda gördüğüm en iyi smaçtı.
Ne olur tıbbi yardıma ihtiyacım var.
İlk yardım kazananlara özel.
Aman tanrım, o kadar seksi ki.
Aa, kendisi benim abim olur.
Yürü git lan yalancı.
Selam. İsmi Barbie olan bir çalışanınızı arıyorum. Hala buralarda mı?
Bir saniye, sen de kimsin?
İstediğimi söylemezsen yaratıcılığını konuşturacak biriyim. Nerede lan o yavşak? Bildiğini biliyorum. Söylemezsen işin zor puşt herif.
Tamam be, şu an toplama görevinde.
Nerede?
Mox, bunu gördün mü? Saha rekorunu kırdım.
Hı hı, gördüm.
Buna inanabiliyor musun? Herkes bana bayılıyor, tezahürat yapıyorlar ve hatta beni internette bile paylaşmışlar. Bak. Her günümde dolaşırken kampta kızlar olur hep başımda. Hiç de bilmem nedir sebebi.
Şey Millard, <laughs> selfie çekilelim mi?
Wow, sıradan biriyim. Wow, bilsinler isterim. Wow, oysa çok sadeyim ama sürekli kızların dilindeyim.
Ben seni seviyorum.
Gayet sıradanım, boş boş takılırım ama D M'lerim nutlarla sarılı. Özel bir yanım yok, hayranımsa çok.
Millard baksana, sana kek yaptım.
Wow, sıradan biriyim. Wow, bilsinler isterim. Wow, oysa çok sadeyim ama sürekli kızların dilindeyim. Moxie, bu çok eğlenceliydi. Sürekli şarkı söylemene şaşırmamalı.
Bayağı dikkat çekmedik şu an.
Biliyorum. Ama bir kere de insanların bana tezahürat etmesi çok hoş, anlarsın ya. Normalde korku ve acı içinde bağırırlardı.
Asıl görevimizi unutma Mili.
Unutmadım. Sadece sen hazır olana kadar bekledim. Herhangi bir şüpheliyi eleyebildin mi peki?
Tabii ki hayır. Herkes sana sulanmakla meşgul olduğu için kimseden bir ipucu alamadım ki.
İstersen o herifi şimdi kesip biçebiliriz. Kulübede tek başına olması gerek...
Hayır. Bunu düzgün yapmalıyım.
Bak ne diyeceğim. Onları kazanmak için neden benim yaptığım gibi iyi olduğun bir şey kullanmıyorsun? Mesela müziğinle. Hatta bana çoktan bayıldıkları için sana yardım da edebilirim.
Aa, evet. Bu işe yarayabilir.
Kim şarkı dinlemek ister? Evet! Pekala. Beni sevdiğinizi biliyorum millet ama buradaki asıl yıldızımız Moxie. Bırakalım da bize bizzat kendisi söylesin. Mox!
Sağ ol. Herkes baksın bana. Ben süperim, anlasanıza. Tüm bu ezikler benzemek isterdi bana. Ne yazık çünkü portre gibiyim. Hem ateşli hem güzelim, en iyisiyim. Hadi herkes bir baksın bana. İşte ben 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 Moxie. Ben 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 Moxie. Ben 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 ben.
Moxie, iyi misin?
Git buradan.
Moxie söylesene neler oluyor?
Hiçbir şey. Sadece sadece dönemimdeyim o kadar.
Tatlım, hayır.
Eve gitmek istiyorum.
Hadi ama koca oğlan. Yapabileceğini biliyorum. Sen tanıdığım en iyi suikastçı, müzisyen genç kızsın Moxie.
Pe- Peki ya dedektif?
Ve de dedektif. Dinle. Zor olduğunu biliyorum. Sadece güçlü yanlarını kullan. Bunu başarmak için tüm hafta senin.
Tamam. Teşekkür ederim.
Mox, baksana. Buna inanamayacaksın. Bu akşam yerel haberler için sahneye çıkmamı istiyorlar. O videolar beni insanlar arasında bir tür ünlü yaptı. İnanılmaz.
Tüm haftadır tek duyduğum Millard'a baksanıza. Harika değil mi? Millard ne kadar da yetenekli. İşimiz varken sen resmen şöhret için dans ediyorsun. O salakların senin hakkında ne düşündükleri neden bu kadar önemli acaba?
Değil ki. Önemli olan kendi hakkımda nasıl hissettiğim. Ve bir kereliğine ben önemliymişim gibi hissettim. Gurur duyulacak biri gibi. Ve ben umutluydum Mox. Kocamın da ona verdiğim desteğin yarısını bile vermesine umutluydum.
Millie, öyle demek iste...
Konuşma Mox. Eğer beni dinleseydin o işi en başından bitirebilirdin. Ama sen kendi yolunla yapmak istedin. İyi o zaman işini bitir. İstersen eve dön. Ama sen olsan da olmasan da ben anımı yaşayacağım.
Hay içine.
Abi bak yeminle burada diyorum.
Aç o zaman. Eyvallah bro. Yeah.
Hazır mısın bakalım şampiyon?
Sanırım.
Güzel. Şimdi çık o sahneye ve patlayacağım A B kampını dünyaya tanıt.
Bayanlar ve baylar, beyler ve hanımlar, gösteriye hazır mıyız?
Defol git şu sahneden!
Git kendini as ezik.
Size sunmaktan onur duyduğum kişi, bu dünyada daha önce hiç görülmemiş becerilere sahip olan, saf atletik yetenekleriyle olimpiyatçılarla yarışan, melek sesli, on iki yaşındaki Rus balerinlerin akrobatik tekniğine sahip olan ve de vücudu hiç ama hiç durmak bilmeyen... <clears throat> Tanıdığım en iyi ve en destekleyici kişi, hayatımın anlamı olan canım kar... kardeşim Millard.
Teşekkür ederim.
Dağıt ortalığı yavrum.
Demişken...
Emin misin?
Göreyim seni bebeğim.
Ee? Lan bu ne efendim?
Moxie burada ne bok yiyorsun amına koyayım?
Bana verdiğiniz işi bitirmeye çalışıyorum.
Ebenin amı Moxie. Hala bitmedi mi o? Bir hafta oldu amına koyayım. İşte bu yüzden sana hiçbir bokta güvenmiyorum.
Hmm. Sizin burada ne işiniz var efendim?
Yarım yamalak yaptığın işini bitirmeye çalışıyorum. Ama daha çok kız kardeşimi arıyorum. Barbie!
Bu
Tanışıyor musunuz?
Tanışıyor muyuz? O benim kardeşim, gerizekalı.
Senin burada ne işin var sik kafalı?
Aynı soruyu ben de sana soracaktım. Rehabilitasyondan çıkmışsın. Ne aradın, ne yazdın. Ben de senin peşinden bu bok çukuruna kadar... Bu kim lan?
Hiç, bana çalışıyor ve bu kılıbık da kim böyle?
Yani hiç kimse. Bana çalışıyor.
Efendim şu herif bizim hedefimiz.
Bak sen şu işe Barb. Görünen o ki senin şu minik oğluşun başını belaya sokmuş.
Sen ne saçmalıyorsun be?
Müşterimizi öldürdü, şimdi de müşterimiz onu öldürmek istiyor.
Ne bok yedin sen?
Uyuşturucularını görmüştü.
Hiç dinleyemem çocuk. Bana bakın, tedarikçimi öldüremezsiniz.
Of, ne tedarikçisi. Yine hap kullanmaya başlamadın umarım.
Yok be, sadece eroin.
Oo, şeytana şükür.
Şimdi eroin satıyorsun demek. Niye bunu yapıyorsun? O şey baş ağrısını bile geçirmez.
Şerefli bir işte çalışıyorum ve beni senden olabildiğince uzak tutacağını düşündüm.
Peki bu sivri zeka ile ortaklaşmanın nedeni ne?
Ergen insanları manipüle etmenin ne kadar kolay olduğunun farkında mısın?
Hey, hiç de bile.
Ya Jimmy aşkım, bu uyuşturuculuğu benim için durduruyormuşsun.
Ah, tabii Barb. Nasıl istersen.
Hmm.
Efendim, ben buna bir haftamı harcadım. Şimdi de bitireceğim. Öyle ya da böyle.
Deneme bile.
Gücünü göster. Gücünü göster.
Ulan Blitzo! Hayatımın içine yeterince sıçmadın mı?
Hadi. Rock and roll kadar eski savaşın galibi. Gözlerin yüksekte, zirvede sınavın başladı. Oturdun tepeye doğru, gül suratlarına. Azmin taşıyor damarlarından, zafer senin sonunda. Gücünü göster. Gücünü göster. Kavrulur bedenin alev alev, sikim yanar işlerken. Bu güç taşır seni yükseğe, düşmanın ağlarken. Karnın ağrır artık gülmekten, donuna sıçarsın. Cını çıkarır düşmanı, çığlıklarında boğarsın. Gücünü göster. Gücünü göster.
Of amına koyayım ya! Çok sağ ol Blitzo, artık işsizim. Of!
Barb bekle. Sana yardım etmek istiyorum. Buna izin ver lütfen. Artık iyisin. Hadi gidip bir şeyler yiyelim. Ha? Hasret giderip konuşuruz.
Hiç anlamıyorsun bile. Rehabilitasyondan çıktım diye seni görmek istediğimi mi sandın? Seni hiç görmek istemiyorum asla. Eğer beni bulmak istersen Blitzo, bulma.
Görüyorum ki başarmışsın.
Hayır. Sen başardın. Seninle gurur duyuyorum Millie. Ve olanlar için de üzgünüm.
Yeter ki bir daha yapma şapşik.
Oh Millie.
Aa, Moxie!
Oh, oh Millie, evet.
Aa, Moxie! Aa, Moxie parçala beni!
İnternetin yeni ünlüsü Millie Drillboy bu akşam ensest yaparken yakalandı. Bu görüntülere karşı seyircilerin yorumuysa o kadar rahatsız edici ki gözlerimizi ayıramıyoruz.
Dürüst konuşacağım. İlk solo görevin için hiç fena değildi Moxie.
Gerçekten mi?
Hayır, dalga geçiyorum. Bok gibiydin Moxie.